Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan ilginç bir maceraya tanık olacağız. Lütfen bu videoyu dikkatli izleyin. Bakalım bu videonun sonunda sizlere soracağım soruyu kaç kişi doğru cevap verecek? Hadi şimdi videoya geçelim. Selam herkese, ben Melis. Şu an gördüğünüz rahat koltukta uzanan kişi. İşte o ben oluyorum. Ayaklarımızı da uzatmış, televizyonda ne var izleyerek keyif yapıyorum. Şöyle birazcık bakayım, komedi, geç, dram, ay çok sıkıcı, romantik, ey. <gasps> O ne öyle? Korku filmi. En sevdiğim bu kalsın, bu kalsın. Aslında korku filmleri çok eğlencelidir. Ama izlerken biraz gerilmek normal bence. Özellikle de gecenin bir vaktinde evde de yalnızsak. Ama korku filmi yani, amacı bu zaten, biraz korkup eğleneceğiz. Çok da şey etmemek lazım. Yani ekrana aniden bir şeyler çıkabilir. Ya da bir anda evin içinde değişik şeyler de olabilir. Ama hepsi kuruntu kuruntu. Siz siz olun, böyle değişik şeylere inanmayın. Ama eğlencesinden de mahrum kalmayın. Ben de şu an biraz korktum. Ama yani sizce de çok normal değil mi? O neydi öyle ya? Aklım çıktı. Tam da film izlerken. Neyse ama rüzgarda rüzgar. Pencere falan açık kalmıştır yani. Gideyim de kapatayım bari. Açık da bırakmamıştım aslında. Ne oldu ki? Allah Allah. <gasps> Ne? Bu olamaz. Ben kafayı mı yedim? Yok yok. Kesin zihnim bana oyun oynuyor. Gerçek değilsin, gerçek değilsin. Aa, kayboldu. Ay ben yine de gidiyorum. Keşke izlemeseydim tek başıma ya. Film bilim kafayı yedim şimdi, gece gece nasıl uyuyacağım? Yok ama bu böyle olmayacak. Canım yastığım. Siz gelin benimle şöyle. Biz en iyisi dışarıda güvenle uyuyalım. Kaçtım ben. Neyse ki böylelikle birazcık uyuyabilmiştim.
Melis! Ne yapıyorsun burada?
Yatıyorum Ahmet.
Ne yatması ya? Kalk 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 kalk.
Ya ne kalkıyorsun be? Niye kalktırıyorsun beni?
Niye kalktırıyorsun mu? Öyle bir kelime yok bir kere Türkçe'de.
Öyle mi uyandırdın ki neye uğradığımı şaşırdım canım. Ne yapıyorsun? Niye geldin?
Bugün ne yapacağız biliyor musun?
Ne?
Bugün hile videosu çekeceğiz.
Hile videosu mu?
Melis çok güzel hileler buldum, hadi gel gidelim.
Ne diyorsun ya?
Ya yürü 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 yürü.
Yeni günüme çok enerjik başlamıştım. Ama benim için de iyi de olmuştu. En azından o garip geceyi atlatmıştım. Wow, wow, wow. Ay çarpacaktım dur. Ay ayılmakta biraz zorlandım ama yeni hileler deneme fikri beni de çok heyecanlandırmıştı. Vallahi sonrasında deneylerimize daldım gittim.
Melis!
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hemen oradaki malzemeleri çıkar.
Tamam, ne istiyorsun? Söyle hemen gönder gelsin. Ne istiyorsun?
Orada bir adet kalem ve bir adet poşet.
Ne istiyorsun? Bir adet kalem. Evet. Poşet, kalem hazır. Ne yapacağız şimdi?
Şimdi poşetin içine suyu dolduracağız. Kalemle bam!
Evet. Wow! Bu şey değil mi hatta hayat kurtarmak için de kullanılıyor.
Patlamayacak, evet. Evet evet evet.
Hani böyle bir nesnenin içine böyle bir şey saplanırsa sakın onu çıkartma hilesi.
Ya tamam hadi uzatma, git su doldur içine.
Tamam, bunun içine su mu dolduruyoruz?
Aynen.
Tamam, hemen dolduruyorum.
Melis.
Hazırladım. İçi su dolu şu anda.
Heh.
Hazır mısın?
Tamam.
Bak şimdi ne olacak biliyor musun? Bu kalemi buraya saplayacağım ve bunun patlamaması lazım.
Ya yüzümüze patlarsa?
Ahmet korkutma beni. Zaten elimde patlayacak diye korkuyorum. Hazır mısın? Hadi saplıyorum hadi.
Hazırım, hadi hadi hadi.
3, 2, 1.
Hadi. Aa.
Oo, patlamadı.
Gerçekten oldu. Ama yalnız hileye göre şöyle de, eğer bunu çıkarırsam bunun artık böyle akması lazım ki gerçekten bu da mantıklı yani.
Bence yavaş yavaş çıkar.
Deniyorum. 3, 2, 1.
Akmadı.
Bu ne ya? Bu poşet sihirli mi?
Bu hile başarısız Melis, sen yapamadın.
Bir daha mı denesem? Ay bu nasıl olur anlamadım resmen. Ben internette bunun videolarını izlediğimde kesinlikle başarılı oluyordu. Sonuçta bir poşete kalemi saplarsanız suyu akmaz. Nasıl olduysa bizim poşetimizden kalemi çıkarınca bile su akmıyordu. Ama tabii ki de burada pes edecek değildik. Günümüz daha yeni başlamıştı. Şimdi sırada yeni hilemiz vardı. Malzemelerimi hazırladım ve geldim. Ahmet hazır mısın? Bak bu hile de harika bir hile.
Hazırım Melis.
Ne oluyor biliyor musun şimdi? Bunun için önce böyle bir kutuya ihtiyacımız var.
Uf, ne güzelmiş ya kutun.
Evet, hem de bu sihirli bir kutu olacak. Ne yapacağız biliyor musun?
Saçmalama Melis, sihirli kutu olur mu? Hasırdan kutu işte.
Ama gerçekten öyle. Şimdi bana bir tane top vermen lazım. Topu içine koyacağım ve bir anda kaybolacak. Top nerede?
O nasıl ya? Topu unuttum ya.
Nasıl unuttun?
Gidip alıp gelsene Melis hadi ya. İçeride içeride.
İçeride mi? Tamam sen kaydı durdur, ben hemen geliyorum.
Çantamda. Tamam hadi.
Bu hile var ya, çığır açacak mükemmel bir hilesin, sana bayılıyorum. Top nerede? <gasps> Yok artık. Ben hala mı halüsinasyon görüyorum? Ne? Yok yok. Sen iyice kafayı yedin artık. Ay Ahmet sesleniyor.
Melis hadi ya, banyoda banyoda bir topu alıp gelemedin ya.
Geldim Ahmet, bekle ya. Bir şey ha, banyoda mı? Okey. Nereye koydun? Nerede ki ya? Ahmet! Burada bir şey var, canavar var. Ne var ne oldu?
Ha? Melis!
Ahmet! Çekil, çekil. İçeride canavar var.
Ne oluyor ya?
İçeride kocaman devasa mavi canavar var.
Hani nerede canavar, nerede ya?
Dur gitme. Nereye gidiyorsun? Ah, şey burada.
Hani Melis?
Buradaydı.
Hani nerede?
Ya buradaydı diyorum.
Hani? Melis nerede? Hani canavar nerede ya?
Abi buradaydı, kocamandı, devasaydı.
Ha bak burada bak, ha kocaman devasa bak hani ya git Melis ya.
Ya niye dalga geçiyorsun benimle ya?
Ya git, beni korkutmaya çalışıyorsun.
Ya gördüm diyorum, kocaman da diyorum.
Ya tamam hadi git.
Ya bana niye inanmak istemiyorsun?
Tamam hadi git. Git hilemizi çekelim, yürü.
Ya yok artık Ahmet ya, bana neden inanmıyorsun?
Allah Allah.
Koskoca canavardı. Tam da önümde duruyordu. Bir anda nasıl kayboldu? Ben bile şok olmuştum. Üstelik kimse de bana inanmıyordu. Ama ben ne gördüğümden emindim. Bunları ben uydurmuyorum. Arkadaşlar sizlerin bana inanacağınıza eminim. Az önce yaşadıklarım gerçekten çok garipti. Fakat bilmediğim şey ise her şeyin daha yeni başlamış olmasıydı. Of bak tamam neyse yeter bu kadar. Ben gördüm diyorum, bana inanmıyorsun, ne yapabilirim yani?
Ya Melis inanmıyor değilim de ama ben görmedim. Bak sen çıkar çıkmaz girdim içeri, gördün beni.
Tamam. Ya nasıl kayboldu ben de anlamadım zaten. Mümkün değil ki normalde.
Ya hayal görmüşsündür. Gece az mıydın? Zaten balkonda uyumuşsun.
Ya.
Belki üşütmüşsündür.
Akşam da garip şeyler yaşanmıştı.
Allah Allah.
Bence bunların bir alakası var.
Ya saçmalama ya. Hadi.
Ha, neyse tamam, biraz mola verelim o zaman, daha sonra devam edelim.
Tamam başka zaman çekeriz hadi.
İyi tamam, hadi biraz dinlenelim madem.
Tamam.
İyi, ben televizyon izleyeceğim. Bay bay.
Tamam kitap kitap okuyayım.
İyi.
Oh be, çok iyi geldi bu arada. Bir şey söyleyeceğim.
Harbiden iyiydi ha.
Bayağı eğlendim. Çok iyiydi, bunu bir kesin bir daha yapmamız lazım.
Yapalım, ben seni bir daha yenerim ki ne olacak?
Ay. Ne? Ne? Ahmet berabere kaldık. Bir kere sen yendin, bir kere ben yendim. Ne diyorsun?
Hayır Melis, berabere ben yendim.
Nasıl sen yendin ya? Ben de yendim diyorum.
Ha, berabere ama ben yendim.
En son...
Fabrikalarımızda üretimine
Ben daha güzel oynadım.
Ahmet,
Heh.
başlanmıştır. Huggy Wuggy ile tanışın.
televizyonumuzda bir adam var.
Ne açtın ki sen?
Ahmet ben bir şey açmadım.
Mavi tüylü en yakın arkadaşınız.
Kim bu?
Sizinle oyunlar oynamaktan çok
Bilmiyorum ne bu?
Vidres.
zevk alacaktır.
O ne?
Bilmiyorum ki. Bu bana sanki bir
Özel tasarımı
Vidres.
yerlerden
İngilizce mi?
sayesinde onunla konuşabilir, hatta
tanıdık geliyor. Bu ne bu?
Ne bileyim ben Melis ya.
dertleşebilirsiniz. Huggy Wuggy, yumuşak arkadaşınız.
Ahmet yoksa bu şey olabilir mi?
Artık tüm
Ne?
Benim başıma gelenler olabilir mi?
oyuncakçılarda.
Değişik şeyler başıma geldi demiştim ya sana bana.
Ay Melis saçmalama ya.
<gasps> Ahmet Poppy var!
Ya ne popisi ya.
Poppy!
<laughs> Sen bunun filmini açtın değil mi?
Hatırladın mı?
Beni korkutuyorsun bilerek.
Filmini falan açmadım abi. Ben burada oturuyordum. Nasıl açmış olabilirim?
Ama yok, oyuna çıktı.
Poppy kimin arkadaşıydı hatırlıyorsun değil mi?
Kimin?
Hani kocaman.
Tüylü.
Evet. Koca kafalı.
Mavi.
Evet.
Bu şey değil mi? Huggy Wuggy.
Huggy Wuggy. Gördün mü bak gerçekmiş işte Huggy Wuggy buraya gelmiş.
Ne yapacağız Melis ya?
Bilmiyorum.
<laughs>
Huggy Wuggy efsanesi geri dönmüştü. Ne kadar inanmak istemesem de gördüğüm hiçbir şey halüsinasyon değildi. Hepsi Huggy Wuggy'ydi. Peki ama neden gelmişti? Bizden ne istiyordu? Halbuki onu en son gördüğümüzde çok arkadaşça ayrılmıştık. Acaba bize kızmış olabilir miydi? Derdi neydi bilmiyorum ama tek bildiğim onun kesin olarak artık geri döndüğüydü. Bu maceramız tabii ki de burada bitmemişti. Sıradaki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. En yeni bölümden ilk önce siz haberdar olmak için hala değilseniz şu anda kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi sırada bölüm sonu sorusu. Arkadaşlar siz bu videoda kaç tane Huggy Wuggy gördünüz? Doğru bilenler şu anda yorumlara yazabilirler. Sizleri çok seviyorum. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Şu anda videoya like atıp kanalda abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.